Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağız. Modelimizin önden ve arkadan görüntüsü. Şimdi anlatımına geçiyoruz. Bunun için ben şişe 10 ilmek attım. Ve şimdi arka yüzden bir sıra ters öreceğim. Örgünün kurulumu ön yüzden yapılıyor. Onun için arkadan komple tüm ilmekleri ters örelim. Bu ilk sıra için geçerli olan bir işlem bu. Hiçbir şey işlem yapmadan ters örmek. Şimdi bundan sonrasında farklı işlemlerimiz var. Kenar ilmeği aldım. Buradaki birinci ilmeğin yan tarafındaki boşluktan batarak bir ilmek çıkardım. Doladım ve iki ilmeği tek seferde aldım. Burada iki ilmeği 3'e çıkardık. Şimdi yine aynı şekilde bir ilmeğin yan tarafından batıp bir ilmek çıkardım. Doladım. İki ilmeği tek seferde aldım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde birinci ilmeğin yan tarafından boşluktan bir ilmek çıkardık, doladık. İkisini birden tek seferde aldık. Kenar ilmeğimizi aldım ve sırayı tamamladım. Bu modelimizi yaparken iki kenardan da birer ilmeğin boşlukta olması için, yani kenar ilmek oluşması için çift sayı üzerine kurulum yapın. Yani 2, 4, 6, 8, 10 gibi çift sayı. Tekli sayı olmasın. Kenar ilmeğimizi aldık. Şimdi bu bir ilmeğimizi ördük. Bakın buradaki telden tahmin edebileceğiniz gibi bu ikisini tek seferde alıyorum. Önde 2 ilmeği 3'e çıkarmıştık. Burada tekrar 2'ye düşürüyoruz. Bakın burada toplu şekilde görünen 3 ilmeğin birincisini ters örüyoruz. Buradaki bu gevşek duran telden önde olacak şekilde ikisini birden tek seferde alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. 2 ilmeği tek seferde alıyoruz. Bir ilmeği ters örüyoruz. 2 ilmeği tek seferde yine ters örgü şeklinde yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Sırayı tamamladık. Birinci modeli yapmış olduk. Şimdi tekrar bir kez daha gösterelim. Kenar ilmeğimizi aldık. Bu birinci ilmeğin sol tarafından batarak boşluktan bir ilmek çıkardık. Şişe ipimizi doladık. 2 ilmeği tek seferde aldık. Bir ilmeğimizin sol tarafından batıp bir ilmek çıkardık. Doladık. 2 ilmeği tek seferde aldık. Bu sırada 2 ilmeği 3'e çıkarırken arka sırada 3 ilmeği tekrar 2 ilmeğe düşürüyoruz.
Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenardaki ilmeği aldık. Yanındaki ilmeği bir ilmek ters ördük. Diğer iki ilmeği tek seferde aldık. Bu üç ilmeğin ilkini normal ters örüyoruz. Diğer ikisini tek seferde ters örgü yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Hem çok kolay hem de güzel bir model. Birbirini takip eden işlem. Şimdi bir kez daha yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Kenar ilmeği aldık. Yine aynı şekilde aynı ilmeğin sol tarafından bir ilmek çıkarıyoruz, doluyoruz. İkisini birden tek seferde alıyoruz. Sol taraftan bir ilmek çıkardık, doladık. Her iki ilmeği tek seferde alıyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamladık. Yine arka yüzden kenar ilmeği alıyoruz. Bu üç ilmeğin birincisini ters, diğer ikisini tek seferde ters. Birinciyi normal ters, diğer ikisini tek seferde ters örgü şeklinde alıyoruz. Evet. 3 modeli üst üste bu şekilde kurmuş olduk. Modelimiz hem çok kolay hem çok gösterişli. Bakın bu şekilde her renkte farklı bir duruşu var. Anlatacaklarımız bu kadar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.